Ne olur suç duyurusunda bulun abi. Şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Söyle.
Bir de az evvel kronolojik olarak durumu anlattık.
Evet.
Öyle oldu, böyle oldu filan. Sonra bu işi başlatan, sızdıran, bunları primci paracı gibi gösteren, şereften işte onurdan bahseden, Türk halkından özür dilesinler diyen Fatih Terim hiçbir şey olmamış gibi hep beşini birden geri çağırdı. Mehmet burada dedi ki Arda geri dönebilir de Burak asla dönemez dedi. Ona da birazdan geleceğim. Doğru mu kardeşim?
Ya doğruluğu yani
Ya bunu bizzat duydun mu? Kimden duydun?
ben Burak'ın A Milli Futbol takımına dönmesiyle ilgili şurada bahis yapılsa ikiniz de ne biliyorsunuz kardeşim derim.
Ev arabayı satar basarım diyorsun.
İkiniz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Dünyadan bir habersiniz derim. Evi arabayı satar basarım.
Şimdi bak oraya da geleceğim. Caner'e geliyorum ya, oraya geleceğim ben şimdi.
Tamam.
Kronolojik, ben de Fatih Terim'e buradan defalarca hemen istifa et kardeşim dedim. Hemen istifa et. Çünkü bu karar senin değil. Sana bu kararı zorla aldırdılar. O gün istifa etseydin bugün kahramandın. Ben size demedim mi derdin. Ama şimdi intikam almış gibi düşen, arkadan belki de sevinen bir pozisyondasın. Ama bu işi siyasallaştıran, kamusallaştıran, büyüten, çözemeyen, sonra da tutturduğunuz bir prim diye gene bize yüklenen sizsiniz hocam. Biz çıkartmadık bu krizi, siz çıkarttınız. Hiç kusura bakmayın. Nerede Bülent Bayraktar nerede? Hande Hanım nerede? Şükraneler nerede? Hani ekibini koruyan, kollayan, seven Fatih Terim. Nerede ekibinizin bu kadar önemli adamları? Ya da bir tek Arda'yı alacaktınız da. Ha gelelim oraya bakın, bir tek Arda'yı alacaktı. Arda dedi ki ya beşimizi de alacaksın ya ben de gelmiyorum. Çünkü gücü almıştı artık Arda. Anladı oranın yönetemediğini, yönetim boşluk kaldırmaz. Şimdi gelelim bu arkadaşlarımıza. Ya bu çocuk sizin için kavga etti ya. Haklı haksız. Fatih Terim'le kavga etti. Çıkıp desenize kardeşim Arda yoksa Fatih Terim gidene kadar biz de yokuz desenize.
Fotoğraf paylaşımları yaptılar.
Fotoğraf paylaşıp adamsın. Siz de biraz adam olun da bir görelim ya. Siz de deyin ki Fatih Terim varken kardeşim veya çıkıp bu işlerden açıklamadıkça biz de yokuz desenize. Ya bu çocuk sizin için kavga etmedi mi? Ya beni de alma. Ya beni de al, ben gelmiyorum ya hepimizi alacaksın demedi mi?
Burak Caner, Selçuk. Siz de bunu deyin abi. Hocam o gidiyorsa biz de gidelim.
Bir ekleme yapayım Serdar abi.
Deseniz abi.
Bir ekleme yapayım. Bak oyunculardan bahsediyorsun ya. Beni en çok üzen Enes, Ahmet ve Berke oldu. Mesela Berke Özer 17 yaşında milli takımla tanıştı. Maalesef böyle bir krizle uçakta tanıştı. Evren'e sordum bir bağlantıda genç oyuncular nasıl etkilendi diye. Enes Ünal'ı ben hiç böyle görmedim dedi. Yani suratındaki şaşkınlık ve şoke ifadesini anlatamıyorum dedi.
Ondan sonra Kerem Demirbay niye Alman milli takımını seçti ya? Sen olsan seçer misin abi Türk milli takımını?
Berke 17 yaşında da.
Hakan Çalhanoğlu dediğin çocuk çıktı Almanya'da bir tane program var efendim. Çok meşhur bir program. Beckenbauer'inden işte aklınıza gelen hepsi çıkıyor. Çocuğu oturttular burada ya. Sana nasıl silah sıktılar filan dediler ya. Bu program oldu ya. Sen Türk milli takımı bunlarla anıldı ya.
Hakan Çalhanoğlu o akşam orada arkadaşlar özür dilerim söylüyorum, altına kaçırdı.
Evet.
Net altına kaçırdı çocuk o akşam orada. Gökhan Töre'nin Ömer Toprak ve arkadaşına Belas Ömer Toprak'ın arkadaşına yere yatırıp ağzına olmasa bile silah doğrultmasından dolayı Hakan Çalhanoğlu altına kaçırdı ya.
Ya çocukcağız şeyin içindeki altına girmiş ya.
Altına kaçırdı çocuk ya. Tabii canım.
Yatan falan. E şimdi abi yani bu Hakan Çalhanoğlu'nun Almanya'da böyle. E bu böyle. Ha, Arda Turan da Slovenya'dan döndü uçağa bindi pişman değil ya. Bunlar biraz fazla eto takıldılar bu. Bu eşkıya bak onunla da geleceğim.
Eşkıya dünya hükümdar olmaz.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmazsa da geleceğim. Uçağa bindi, oksijen gidince bir anladı Barcelona soruşturma açınca. Göreceğiz şimdi Barcelona kulübü nasıl bir karar alacak. Gelelim eski futbolculara. Şimdi efendim sizin gençliğiniz, ya gençlerin yaşı yetmez. Sinan Engin. Efendim Emin Can Kurtaran. O dönemin futbol figürlerini sayalım. Abdülkerim Durmaz. Var ya Bayrampaşa. Karagümrük'te Abdülkerim abi. Bugün git Karagümrük'te Abdülkerim abi de bak ne yapıyorlar sana.
Cemil Turan, Cemil abi.
Cemil Turan. Ya bunlar gibi böyle yalandan mafyoz da değildi yani.
Tam kabadayı insanlardı.
Tamam mı? Yalandan mafyoz değildi ya. Bunlar hakikaten kabadayıydı adamlardı yani. Eski Türk kabadayı bahsettiğim adamlar bak. Ya bir günden bir güne bir gazeteciye abiden başka bir kelime etmişler mi? Abdülkerim abi de yaşıyor, Sinan Engin de yaşıyor. Aynı programdalar. Çıksınlar konuşsunlar abi. Çıksınlar konuşsunlar. Rıdvan Dilmen Fenerbahçe'nin hocasıydı. Çıktı Şansal Büyükay'a. 2-3 tane gazeteci abimiz için eteklik giyip gezecekler ya da ispat edecekler dedi. Tamam mı? Bir günden bir güne herhangi birine fiziksel saldırı yapılmış, yapmış mı? Rıdvan Dilmen için neler yazıldı biliyor musun?
Neler neler yazıldı o zaman futbolculuğunda. Seni bu takımı alanın filan hani böyle yani.
Bir şey daha. Arkadaşlar bir de Serdar'ı...
Beckham'a ya adamın şeyini yaktılar ya. İngilizlere. Kendi milli takım kaptanlarının mumyasını yakıp yapıp yaktılar ya.
Tabii.
Bizim üstümüzde çok baskı var.
Arkadaşlar 80'li yılların o ortalarında biz Serdar'la beraber küçüklükten gençliğe geçerken, çocukluğa geçerken Erbocuğum işte mesela Galatasaray'dan örnek vereyim. Erhan Onal abi, Yusuf abi, Uğur Tüneker falan bunlar futbol figürü dışında bir de baba gibi magazin figürüydü. Yani Tanju abi herkes bilir, Tanju abinin ötesinde.
Tanju ya tabii abi.
Hayır, onun dışındaki yani Yusuf abi falan bildiğin magazin figürüydü. Yani gazetelerde ünlü sanatçılarla resimler falan bir Allah'ın kulu
Ya bir de bunlar arkadaşlar bunların bakın bunların çapkınlığını falan siz yanından geçemezsiniz.
çapkınlığını yani hiç top görmezsiniz yani.
Yani size avans verirler. Türkiye'nin en önemli, en değerli o zamanın sanatçıları, en güzel kadınlarıyla birlikte oldular.
Sanatçılarıyla falan
Zamparalık da yaptılar, çapkınlık da yaptılar. Hepsini de adam gibi yaptılar.
her şeyi yaptılar.
O adam hiç o zaman da bu adam madam lafı da yoktu.
Ve hepsinin de haberi yapıldı. Hepsini de biz okuduk gazetelerde. Ben nereden bileyim Galatasaray oyuncunun çapkınlığını?
Ya Sinan Engin'in, bak TRT arşivleri açtı kardeşim. Sinan Engin de Gültepeli baba. O da az değil yani. Abdülkerim abi Karagümrüklü. Hani semt yarıştırıyoruz ya. Sanırsın Silikon Vadisi.
En sevmediğim şey bu.
Sanırsın Silikon Vadisi ha burası da yani.
Semt yarıştı. Ya mesela İngiltere'de hiç kimse ben Londra çocuğuyum, ben Bournemouth çocuğuyum, işte ben Manchester çocuğuyum diye konuşmuyor.
Hani tamam. Falan. Amerika'da vardır ama ben Brooklyn'liyim falan vardır o.
Ha var, o var Amerika'da vardır.
İşte şeyin biz de Queens'ten bağlarından kopmuşuz.
Biz de tabii. Biz de Bronx çocuğuyuz falan.
Yiğidin armağan olduğu Harlem'den gelmişiz durumu var.
Tabii.
Ama şimdi gidin abi TRT arşivleri açtı.
Bronx çocuğuyuz falan.
Sinan abinin, Abdülkerim abinin, Rıdvan abinin anlattım ya Şansal Büyük Rıdvan Dilmen yazın çıkıyor abi YouTube'da. Ama bir günden bir güne herhangi birisine bir tane bir şey yaptığını gördün mü ya?
Hiçbir şey yapılmadı.
Ha, fiziksel müdahale olacak şey mi canım?
Metin Tekin, Ali Gültiken, o dönem Rıza Çalınbay. Daha sonra Bilal abileri, Bilal abi de o zamanlar işte muhabirleri.
Bilal abi hala zaten muhabir ruhunda tabii.
Sorun ya bir sorun abi. Hala o zamanın hani daha genç muhabiri. Bir sorun abi yani.
Muhabir ruhunda yani. Yazıyor bir yandan.
Bugün Halil Özer VIP yayınında çok güzel bir şey anlattı bak.
Ne dedi? Kısaca söylesene abi.
Tugay Kerimoğlu bir gün uçakta sesini yükseltiyor Halil Özer.
Bir iki yorum okuyalım.
Halil de diyor sakin ol diyor ya. Tugay diyor bir dakika lütfen. Hop hop falan gidiyorlar. Diyor ki ertesi gün Florya'ya idmana gittim. Kapıda Özcan abi. Tugay Bey'in, Tugay Kerimoğlu'nun babası.
Özkan.
Hı. Özkan abi. Annesi. Ya Halil bizim çocuk bir şeylik yapmış sana.
Bir çiğlik etmiş.
Ya bugünlerden bu Tugay, ya Tugay da az mı? Az adam mı yani?
Tugay'ın futbolculuğunu Arda'yla kıyaslarım yani futbolculuk olarak.
Büyük adam canım ya. Tugay çok özel adamdır.
Bugün Halil diyor ki yerin dibine girdim yani ezildim ya. Abi ne lüzum var lütfen çok rica ederim dedim diyor yani.
Kapandı bitti, öyle bir şey olmadı, bu benim kardeşim filan. Yani.
Volkan Aydoğdu demiş ki kırmızı çizgi etiketine. Abi kusura bakmayın da bu işi bu hale getiren biraz da basındır demiş.
Mesela neden? Neden?
Havaya sokuyor futbolcuları, çok fazla havalandırıyor ve bu halde geliyor o yüzden oyuncular.
Kardeşim övmeyelim mi? Başarılı arkadaşları övmeyelim mi ya?
Ya iyilikleri konuşmak istiyoruz her zaman tabii ki.
Ya övmeyelim mi? Adam Barcelona'ya transfer olmuş, helal olsun sana demeyelim mi ya?
Başarıları konuşmak istiyoruz. Gittik orada saatlerce bekledik.
Ya sana tebrik ediyoruz, seninle gurur duyuyoruz demeyelim mi ya?
Ben yaptım ya, ilk röportajı yaptım.
İyi ki varsın demeyelim mi abi? Niye pohpohlamayalım ki? Ya biz de bak.
Bir de bu Volkan Babacan meselesi var.
Ha ya siz de bak.
Ya söylüyor bak, Ali Bey de söylemiş şimdi.
Volkan'a ses
Volkan Babacan'a niye
Bugün
çıkartmadınız falan bunlar.
ses çıkarmıyorsunuz?
bana da mail atmışsınız. Volkan Babacan'a bir şey demedin. Volkan Demirel olurken. Ya bak. Biraz azıcık kafanız çalışsın ya. Azıcık, çok az yani, fazla değil. Kim bunu söylemiş? Serdar Ali Çelikler. Açın bakın bu adam Volkan Demirel'e ne yazmış? O zaman o sahaya terk ettiği zaman ne demiş? Ne demişim bir bakın ya.
Demirel'den bahsediyorsun.
Demirel'den.
Babacan'ı söylüyorlar.
Babacan'a ne demişim ya? Gökhan Töre'ye ne demişim bir bakın. Ya bu ilke meselesi, ilke. Gökhan, Volkan, Babacan.
İsim meselesi değil.
Ha bir de şu var. Bunlar da ömrünün sonuna kadar yasaklansın. Bunları da asalım ki öyle bir şey yok. Gökhan Töre kaç maç ceza alacak? 5 maç, 3 maç neyse.
Tabii tabii.
O. Arda kaç? 5 neyse. Yani biz adamları asalım keselim diye bir şey yok. Belli bir cezası olur. Ondan sonra hayata devam edilir ya.
Bize etmiyor. Şu adamlık meselesi çok sıkıntılı işte.
Ya bak o zaman adamlık yoktu, anlattım sana. Bunlar hani mafyalık arıyorsanız, mafyacılık oynayacaksanız alın sorun bak babası orada. Orada yani hepsi ikisi de yaşadılar bunları. Bir günden bir güne birilerine bir saygısızlık yapmışlar mı? Sinan Engin'e de çok samimisiniz. Sorun Sinan abi sen. Sinan Engin kim herhalde herkes biliyor yani. Veya Abdülkerim abiye bir sorun abi.